Hoş geldiniz. Konumuz israf. Kayıt.
Acaba kızlar dişlerini fırçaladılar mı? Gidip bakayım.
Devam ediyoruz.
Kızım dişini mi fırçalıyorsun? Evet anneciğim.
Kestik. Sesini değiştirmem lazım.
Peki hocam. Kızım dişini mi fırçalıyorsun? Evet anneciğim, dişimi fırçalıyorum. Ben Eylül'e bakmaya gidiyorum kızım. Tamam anneciğim.
Kayıt.
Eylül, sen de mi dişini fırçalıyorsun kızım? Evet anneciğim. Ama kızım yanlış bir şey yapmıyor musun? Nasıl bir yanlış yapıyorum anneciğim?
Kestik.
Ama
Lafı çok uzatıyorsun.
nasıl uzatıyorum hocam?
Çok uzatıyorsun böyle. Birazcık daha böyle hemen hepsini toplayarak birer cümle kurman lazım.
Tamam hocam.
Kayıt.
Kız, sen de mi dişini fırçalıyorsun kızım? Evet anneciğim. Ama şu an bir hata yapmıyor musun kızım? Nasıl bir hata yapıyorum anneciğim? Ama hatanı hala devam ettiriyorsun kızım. Anneciğim lütfen söyle hatamı. Çok merak ettim.
Kayıt. Kısa sözlerle kullanmam lazım.
Tamam hocam. Sen de mi dişini fırçalıyorsun kızım? Evet anneciğim, ben de dişimi fırçalıyorum. Ama şu an bir hata yapmıyor musun? Ama hatanı hala devam ettiriyorsun. Neymiş o hatam anneciğim? Lütfen söyler misin? Hayır kızım, sen hatanı düşün ve bana söyle. Tamam anneciğim.
Modunuzu düşürmeyin. Modunuzu düşürmeyin. Enerjik olun arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Acaba benim hatam ne? Aa, kardeşim sen dişini fırçaladın mı? Evet kardeşim.
Bugün annem diş fırçalarken benim hata yaptığımı söyledi. Ama hangi hata yaptığımı bilmiyorum.
Kestik. Üzülerek, daha çok böyle üzülerek anlatman lazım. Seyircileri etkilemen lazım.
Peki hocam. Bugün annem benim diş fırçalarken hata yaptığımı söyledi. Ama hangi hata yaptığımı bilmiyorum. Benim hata yaptığımı söylemedi kardeşim. Senin hata yaptığını bana da söylerdi oysa ki bilmiyorum seninkini. Öf, ne yapacağız bilmiyorum ben de.
Devam et.
Peki hocam. Kızlar. Eylül, sen hatanı buldun mu? Hayır. Ne yapıyorsunuz kızlar burada? Eylül, sen hatanı buldun mu? Hayır anneciğim, bulamadım. O zaman kardeşim şimdi ne yaptıklarımızı karşılaştıralım mı? Olur. Ben bugün ne yaptım, ne yaptım, ne yaptım? Suyu açık bırakmadan dişimi fırçaladım. Ben suyu açık bırakarak dişimi fırçaladım. Buldum anneciğim, buldum. Ben suyu açık bıraktığım için hatamı buldum. Suyu açık bıraktığım için. Aferin Eylül sana. Hatanı buldun.
Stop.
Biz... Evet hocam.
Seslerini değiştirmen lazım.
Doğru hocam. Unuttum. Evet Eylül, doğru. Sen hatanı buldun. Ama artık suyu açık bırakmamalısın. Dişini fırçalarken, elini yıkarken, temizlik yaparken her yerde suyu açık bırakmamalısın. Su bizim hayatımızdır. Su olmadan yaşayamayız. Anladınız mı kızlar? Evet anneciğim, evet, evet anladık. Hadi kızlar, hazırlanın. Nereye gidiyoruz anneciğim? Sizi ödül olarak parka götürmeye karar verdim. Yuppi, parka gidiyoruz. Yaşasın, parka gidiyoruz.
Doğal kaynaklarımızı israf etmemeliyiz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Finish. Görüşürüz.